Başkent başarıysa kesin kaybeder.
Akıllı akıllı bas.
Bas hadi lan. Aferin oğlum. Ay! Aferin. Devam. Oo! Kafasına eğmedi ki. Hocam. Oo!
Bas de bas sen.
Hadi lan Murat. Bas lan. Bas. Nefes aldırma, nefes aldırma. Nefes aldırma. Son 10 saniye. Bas. Nefes aldırma. Bas. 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 Ey! Ey! Bas, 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 bas. Aferin oğlum. Aferin. Bas. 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 Devam, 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 devam. Devam. Bırakma, bırakma. Devam et lan. Devam, devam. Puan verme lan ona. Bas lan. Bas. Devam, devam.